Birbirimizle imtihan olmak, birbirimizle imtihan olma ya maruz kalırsak, olmaya maruz kalırsak nelere dikkat etmeliyiz? Sahabe arasındaki ihtilaflardan nasıl dersler çıkarabiliriz?
Evet. İşte bu da ilk iki soru cevabına bağlı olarak herkes tarafından ele alınmalıdır. Birbirimizle imtihan olmaya maruz kalırsak diyor. Aslında birbirimizle imtihan olmaya maruz kalmıyoruz. Her an birbirimizle imtihan oluyoruz. Bu mevzu Efendimiz Aleyhisselam için en ağırlıklı mevzulardan bir tanesidir. Şöyle diyeceğim. Efendimiz Aleyhisselam'ın bütün nübüvveti süresince yaptığı bütün dualarda Allah Efendimizin iki duasını kabul etmemiştir. Bir tanesini yapmamıştır ki kabul etsin. Kendisi şöyle buyuruyor. Her peygamberin bir müstecabüt duası vardır. Allah'ın ona verdiği bir avans. Peygamber o dua yaptı mı Allah anında icabet eder. Müstecabüt dua deniyor buna. Her peygamber onu dünyada kullanmıştır. Ben o duamı ahirette ümmetime şefaat duası olarak saklıyorum buyuruyor. Yapmamış ki kabul olsun. Ama Efendimizin yaptığı halde kabul olmayan bir tane duası vardır. Ömrü boyunca bir ayet nazil olduktan sonra hıçkıra hıçkıra ağlayarak hep dua etmiş ama Allah onun duasını kabul buyurmamıştır. Hangi dua o? Şu ayetten sonra yaptığı duadır. Sa'd ibn Ebi Vakkas kanalıyla gelen rivayeti hep aktarıyorum. Sa'd ibn Ebi Vakkas diyor ki ben kuşluk vakti mescide gidiyordum. Efendimiz bir sütun var orada mescitte, duha sütunu. O direğin arkasında kuşluk namazı kılıyordu Efendimiz. Belli bir saati vardı onun. Ben de gidiyordum, ellerimi kaldırıyordum. Efendimiz namazdan sonra dua için ellerini kaldırınca ben de kaldırıyordum. Ya Rabbi, Efendimiz ne istiyorsa bana da diyordum. Güzel bir şey. Bir gün vaktinde geldim, Efendimiz yok. Bekledim, bekledim, Efendimiz gelmedi. Bir daha bekledim, yok. Acaba rahatsız mı oldu, bir şey mi oldu diye oradakilerine sordum. O bugün erken namazı geldi, erken kıldı ve gitti buradan dediler. Burada dua etti, ağladı, dua etti, ağladı, gitti. Nereye dedim? Sun kabilesinin olduğu tarafa, yani bugünkü Kıbleteyn Mescidi tarafına gittim. Orada da yok, sordum. Burada evet namaz kıldı, ağladı, dua etti, ağladı, gitti dediler. Ben de peşini takip ediyordum. O Kuba Mescidi tarafında Beni Neccar kabilesinde bir yerde Efendimiz'i diyor kaba kuşluk böyle öyle olmak üzere idi, yakaladım. Vardığımda Efendimiz ellerini öyle kaldırmış ki koltuk altındaki beyazlıklar görünüyordu.
Ve gözünden yaşlar dökülüyordu, sakalından da tıp tıp yere düşüyordu. Efendimiz'i böyle hayranlıkla seyrettim. Duası bitince, ayrılınca dedim ya Resulallah bugün çok başka dua ettiniz. Sorma dedi ya Sa'd, bugün bir ayet nazil oldu ki benim iflahımı kesti bu ayet. Ayet şu: Kul huvel kadiru ala en yeb'ate aleyküm azaben min fevkikum ev min tahti erculikum ev yelbisekum şi'an ve yuzika ba'dekum be'se ba'd. İlahi, yani Allah Celle Celaluhu kadir muktedirdir. Allah'ın gücü yeter. Neye? Semadan başınıza belalar indirmeye. Ayağınızın altından belalar fışkırtmaya. Allah'ın gücü yeter. Bir de bazınızı bazınıza musallat edip ondan zevk aldırmaya da kadir muktedirdir. Belli ki Efendimizin ümmetine üç bela gelecek. Efendimiz bu ayeti gelince işte Allah'ım ümmetimin başına semavi belalar gönderip toptan helak etme dedi. Allah'ım arzi belalarla ümmetimi helak etme dedi. Allah'ım ümmetimi birbiriyle düşürtüp birbiriyle imtihan etme dedi. Sabahlara kadar günlerce daha sonra Efendimiz yalvardı. Sa'd ibn Ebi Vakkas diyor ki Efendimiz bana şöyle dedi. Allah benim bu ayette geçen üç beladan ilk iki duamı kabul etti. Ama üçüncüsünü kabul etmedi. Onun için Efendimizin ümmeti toptan böyle semavi belalarla Allah Efendimizin ümmetini toptan helak etmemiştir. Yer yer mevzi olur. Zelzele ile ayağınızın altından fışkıran bir bela veya sel. Semadan gelen su, alttan çıkan su selle de arzi belalarla da Cenab-ı Hak bu ümmeti toptan helak etmemiştir. Mevzi mahalli olmuştur ama toptan helak olma yoktur. Allah Efendimizin bu iki duasını kabul buyurmuş ama bazınızı bazınıza musallat edip ondan zevk aldırmaya da kadir-i muktedir. İşte Efendimizin yaptığı dualar içinde kabul olmayan, vefat edeceği ana kadar kabul olmayan tek duası budur. Hadislerde uzunca bu anlatılır. Öyle anlaşılıyor ki Efendimizin ümmeti, yani bizler, başta sahabi kardeşimiz zaten sahabenin de birbiriyle olan imtihanından ders alma demiş, ders almalıyız. Sahabe de kendi arasında böyle imtihan oldu. İşte hemen Hazreti Ömer'den sonra Hazreti Ömer'i İranlı bir katil Firuz şehit etti.
Ama ondan sonra cemaat birbirine girdi. Hazreti Osman'ı şehit edenler de İranlı filan değildi. Mısır'dan gelen 1400 kişilik bunlar Müslümandı yani bizim gördüğümüz zahirde Müslüman. İçinde münafıklar var mıydı bilmiyorum. Hazreti Osman'ın katillerini bul, bulamadın, bulmalısın münakaşasından Talha bin Ubeydullah, Zübeyir bin Avvam bir tarafta, Hazreti Ayşe bir tarafta, üçü, Hazreti Ali başka tarafta, Muaviye başka tarafta paramparça oldu ve bunlar birbirleriyle gerçekten ağır bir şekilde imtihan oldular. Ve o günden bugüne kadar İslam dünyasındaki iftiraklar, parçalanmalar, vuruşmalar hala devam ediyor. Cenab-ı Hak cami imamını müezzinle, müezzini cami imamı ile imtihan eder. İmamla müezzinle cemaati, cemaatla imam ve müezzini imtihan eder. Müftüyle imamları imtihan eder. Misalleri çoğaltabilirsiniz. Anne ve babayı çocuklarıyla, çocuklarını anne babasıyla, anneyi baba, babayı anne ile, yani eşleri birbiriyle, memuru amirlerle, amirleri memurlarla imtihan eder. Dini cemaatleri birbirleriyle imtihan eder ve bu imtihan çetin bir imtihandır. Çünkü daha önceki peygamberlerin ümmetlerine gelen semavi ve arazi bela ve musibetler onların dünyasını kaybettirse bile içindeki masumlar cennete gitmiştir. Ama dünyadaki biz birbirimizle olan belaya gelince hem dünyada bizi zillete düşürmüştür, izzetimizin kaybına sebebiyet vermiştir. Hem de ahirette kim bilir nelere kul haklarına tecavüz olduğundan nelere sebebiyet verecek, nelere sebebiyet verecektir. Pekala bu imtihanı kazanmak için sahabeden de ders alma açısından da biz nelere dikkat etmeliyiz, nasıl dersler almalıyız? Önce şu, benim yüzümden bir kardeşim bu imtihanı kaybetmesin diye her fert dikkatli olmalıdır. Adamın üstüne üstüne gidiyorsun, tenkit ediyorsun, bağırıyorsun. Yeter be deyip baş kaldırıp bizden dolayı davadan çıkabilir. Bizimden dolayı dinden, imandan çıkabilir. Ateist olur, deist olur. Ben sebebiyet verirsem bunun vebali bana ahirette çok ağır, çok pahalıya mal olur. Onun için ben önce kendime dikkat etmeliyim. Herkes böyle düşünmeli. Benim yüzümden fitne olmasın, benim yüzümden kargaşa olmasın, benim yüzümden Müslümanlar birbirlerine girmesin. Aman ha deyip önce Kendimizi bir dengeye tabi tutmalıyız. Bu bir. İkincisi olarak Müslümanlara karşı olabildiğince hüsnü zan yapmalıyız. Suizan yapmamalıyız. Suizan tecessüse, tecessüs gıybete, gıybet iftiraya götürür. Gıybet ve iftira yapan bir cemaat da maddeten batar. Aralarında da korkunç bir kargaşa ve fitne olur. Üçüncü olarak gayet hakperest olmalıyız. Hakkın hatırı âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerektir. Üstadın bu sözü çok derin bir sözdür. Mesela Cemel vakasında Hazreti Zübeyir kılıncını çekti, tam Hazreti Ali'ye vuracaktı. Meşhur vakadır bu. Hazreti Ali kılıncını kaldırmadı ona. Dedi ya Zübeyir, sen beni vurabilirsin. Ama müsaadenle sana bir şey hatırlatacağım. Çünkü Hazreti Ali Efendimizin amcasının oğlu, Zübeyir de Efendimizin teyzesinin oğlu. Yani kardeş çocukları ikisi de. Dedi ya Zübeyir, hani bir gün Efendimizin huzurunda oturuyorduk mescitte Medine'de. İkimiz birbirimizi çok sevdiğimiz bir dönemdi. Efendimiz sana bakarak dedi ki ya Zübeyir, Ali ile çok sevişiyorsunuz ama bir gün gelecek sen Ali'nin karşısına çıkacaksın. Fakat o gün sen haksızsın dedi. Hatırlar mısın dedi bunu. Elindeki kılınç kalkan kolları kırılmış gibi yere düştü. Başını eğdi, düşündü ve hatırladı. Gözyaşlarıyla başını kaldırarak hatırladım dedi ya Ali. Haksız olduğumu anladım. Bana hakkını helal et dedi ve çekti gitti. Bir daha da Hazreti Ali'nin karşısına çıkmadı. Hakperest olmak. Meslek meşrep taassupları bizi mahvediyor. Şahıslara bağlılık bizi mahvediyor. Temel ölçülerimize bağlı olmalıyız. Senin tarikat, benim cemaat, işte falan cemaat, siyaset böyle. Bunlar bizim için esas değildir. Dinin hak temel ölçüleri vardır. Tabiattaki cari kanunlar gibi değişmeyen temel ölçülerimiz olmalı ve onlara bağlı yaşamalıyız. Ve böylece nefisperest değil, meslek meşrep perest değil, siyaset perest değil, milliyet perest değil, bütün bunların ötesinde hakperest olmalıyız. Bugün ırkı esas alanlar bak memleketi ne hale getirdi. Siyasete esas alanlar bak memleketi, toplumları ne hale getirdi. Meslek meşrep perestler var. Adam kendi cemaatinden olmazsan değil cennete gitmek. 500 sene uzakta kalsan cennetin kokusunu bile duyamazsın diyor ya. Cenneti tek eline almış yani ondan geçiyor cennete gitmek. Böyle bir şey yok ki. Kur'an'da, sünnette cennete gitmenin bütün şartları apaçık anlatılır. Ondan dolayıdır ki bu mevzuda hakperest olmalıyız. Dini mevzularda münakaşa etmemeliyiz.
Ve birbirlerimizin hizmetleriyle iftihar etmeliyiz. Atom ağırlığınca kim hakka hizmet etti ise o benim kardeşimdir demeliyiz. Biz böyle evcik oynayan deli çocuklar gibiyiz ya. Benim cemaat, senin tarikat, o siyaset. Ne bu ya? Bundan dolayı birbirimize. Ya bunların hepsi vesiledir. Hakkın hatıra âlidir. Hiçbir hatıra feda edilmemek gerektir. Temel ölçülerimiz. Bu mevzuda çok şeyler söyleyebilirim. Bir 30-40 madde sayabilirim. Gerçekten önemli bir mevzu. Ama 20-21. lemalar ile 22. mektubun özellikle birinci mebhasını okumanızı tavsiye ediyorum. Oraya havale ederek bunu da bu şekilde tamamlamış oldum. 5 tane soruya cevap vermişiz. 1 saat 26 dakika olmuş. Ön sözüyle beraber. Okunan Kur'an-ı Kerim bölümü hariç. Herhalde bu yeterli olsa gerektir diye düşünüyorum.
Evet hocam yeterli.
Yorulduk.
Vaktimiz bayağı, evet, bayağı yoruldunuz.
Çünkü yorulduk yani. Sizler de mutlaka yorulmuşsunuzdur.
Evet.
Anlatan mı daha çok yorulur, dinleyen mi? Bilmiyorum da.
Her ikisi de yorulur hocam. <laughs>
Evet.
Bu birikmiş soruları hocam ve sayın moderatörle beraber birikmiş soruları nasıl
Evet, Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz.
Ya çok güzel sorular var burada ha. Zalimin işini
çözeceksiniz merak ediyorum.
Evet.
kolaylaştırmamak için şunları yapmalıyız. Hoca Efendi'nin sözü var. Esas imtihanımız bu süreç bittikten sonra başlar dedi bir abimiz diyor.
22.
Ne diyorsunuz?
mektup.
Ne diyorsunuz bunlara? Burada gerçekten birbirlerine bağlı böyle sorular var. Çok orijinal soruları var. Duaların illa Arapça olması şart mı diye soru var. Kur'an-ı Kerim'de Rahman suresi var da niye Rahim suresi yok diye sormuş mesela bir tanesi. Şöyle çok güzel, orijinal, gerçekten orijinal. Ben de istifade ediyorum. Sorular var ama bu kadar oluyor yani. Ne yapalım?
Bir gün bir ara program yapmalı bir gündüzleyin herhalde.
Evet, Allah razı olsun.
Evet. Yani arkadaşlarımız şunu bilsinler.
Neyse.
Bana gelen hiçbir soruyu ben zayi etmiyorum. Onu bir yere kaydediyorum soruların içerisine. Bende duruyor.
Allah razı olsun.
Ben de bana gelenleri sırasıyla okuyorum hocam.
Sen bana... Ha, yok sen... Burada şimdi mesela sorular gelmişti. Ben indiremiyorum onları. Siz indirip bana atacak oluyorsunuz ama atmıyorsunuz yani.
Yok, burada soru yok hocam şu anda. Chat bölümünde soru yok.
He, çok güzel.
Bakıyorum olsa atıyoruz yani. Bir iki defa attım. Yani olan soruları attım.
Bir kardeşimiz beğenmiş. Rabbim ebeden razı olsun Necdet Hocam.
Evet.
Allah ebeden razı olsun. Mümin ve hakiki bir hizmetkar ancak böyle düşünür demiş. Böyle davranır. Rabbim ömrümüzü uzun etsin demiş. Amin. Bunlar üstadın
Evet hocam. Hocam hicret 16 Ağustos'ta oldu demiştiniz. Delili var mı diye bir soru geldi mesela.
Hicret 16 Ağustos demedim ben. 16 Temmuz 622'de tabi İbrahim Asım Köksal'ın İslam tarihine baksınlar.
Temmuz, evet.
Orada genişçe tarihleriyle yazıyor.
Evet.
Bu geçtiğimiz haftaki hutbede de ona da dikkat çektim. Tarihin tevafukatı. 622, 16 Temmuz, 16 Ağustos değil. Efendimizin Sevr'den ayrılması, Medine-i Münevvere'ye teveccühen şeddi rihal etmesi 16 Temmuz'a, 15 Temmuz, 16 Temmuz dünyaya hicretle yan yana getirebiliriz diye bir orada işaret vermek istedim yani. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Evet, peki hocam.
Bahtınız hep açık olsun.
Evet, Allah razı olsun. Peki.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz efendim.
Efendim,